İstenen düzeyde değil. Uzmanlar vaka sayılarının düşmesi için dozların tamamlanması gerektiğini vurguluyor.
Aşı salgına karşı en güçlü koz ancak tam doz aşılananların oranı hala yeterli seviyeye ulaşmadı. Özellikle de 30 yaş altı grup aşıyı ihmal ediyor.
Esas aşı olmayan grup o ama esas olarak bulaştıracak olan, virüsü barındıracak olan, başkalarına yayılmasına sebep olacak olan kişiler de onlar. Ve mutlaka da aşının aslında bizim konuştuğumuz yani ikinci dozların oranı zaten düşük ama ikinci doz oranlarının da aslında bütün yaş gruplarında, yani bütün toplumda yüksek %80'lere ulaşması gerekiyor. Yani bu 18 yaş üstündeki sayı zaten düşük ama aslında 18 yaş altında kapsayacak şekilde %80'lere ulaşırsak bu dalgada bir başarı elde edebiliriz.
Vaka sayılarını düşürmenin yolu aşıdan geçiyor. Uzmanlar dozların tamamlanması gerektiğine dikkat çekiyor.
İkinci doz olmadan da birinci dozun hiçbir anlamı yok. Bu aşı çalışmalarının hepsi iki dozla yapıldı ve o elde edilen sonuçlar iki doz üzerinden konuşuluyor. O yüzden tek doz aşı olan kişilerin hiçbir şekilde aşılandım diye kendini düşünmemesi gerekiyor. Ve hatta aslında aşısız gibi düşünülmesi gerekiyor.
Aşıdan kaçanların bir kısmı yan etkileri gerekçe gösteriyor.
Aşının yapabileceği yan etki geçirmekten çok daha hafif bir durum sonuçta. Ve mutlaka o yüzden yan etkiyle ilgili herhangi bir endişeye aslında meyal vermemek lazım. Buna bir aslında bununla ilgili beklentiye girmemek gerekiyor. İki dozun zamanıyla yapılması sonuçları çok etkileyecektir.